Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Merhaba. Yine türlü çeşitli stiller içindesiniz. Evet. Merakla bekliyoruz puanlar ne olacak.
Evet.
Hepinize bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sevgili jüri üyelerim, kusura bakmayın sohbetinizi balla kesiyorum.
Dedikodu içinde.
Gıybette yakalandık.
Nasılsınız?
<laughs> Çok mersi.
Çok iyiyiz.
Ay çok bir hoşsunuz. Siyahlı beyazlı.
Alacalı bulacalı.
Asalet. <laughs> Siyah beyaz şık olmak kolay mı Hakan?
Net. Nurella.
Tam kaç saat uyudum biliyor musun?
Tam.
Sekiz saat dolu dolu.
İnanmam. Nerede buldun sekiz saati doldu? Bize de söyle.
Ben bu gece buldum. Ve böyle uyudum bak. Böyle koydum. Bir uyandım ki böyle.
<laughs>
Aa, bu neden acaba?
E, elin uyuşmadı mı on iki saat, sekiz saat? <laughs>
Prenses uykusu.
Melek gibi uyudu.
<laughs>
Ay ben bugün çok e, bir şey günümdeyim gerçekten. Böyle bir mutlu, e, böyle pembe gözlükler taktım.
Maşallah. Aa.
Evet, Polyanaların polyanası.
Her gün onu her gün takıyoruz aslında o gözlükleri ama.
Ama bugün böyle çok yani bir pembeyim.
Ah yani.
Elinde benim hediye değil mi?
Yüzük mü?
Ay,
Ama tabii görmek lazım.
kırk yılın başında yani iki çaput hediye etti.
E, e, söyle, söylesene.
Yüzüme vuruyor. Nankör, ben sana odada ne hediye ettim bugün?
Aa, onu zaten sonra takacağız, onu göstereceğiz.
Evet, evet halkım. İvana Sert'in bana hediyesi görün.
<laughs> Güle güle kullan baby.
Ay seviyorum ama bunu İvana.
Ben de. Çok güzel, çok yakıştı. Tam senlik.
Ne haber?
Sakalımın kırıklarını aldırdım.
<laughs> Fark edemedik. Fark edemedim.
İşte o kadar.
<laughs> Çok hoşsun Hakan'cığım.
<laughs> Mersi, hepimizin, hepimizin hoş.
Yine her zamanki bebeksiliğinde. Haydi o zaman dün ne yaptık bakalım mı?
Ne yapayım?
Bir ta.
Ben de böyle bakıyorum kızlara bak. Kimlerdensiniz?
Efendim çarşamba günü itibariyle zirvede Selay var yirmi sekiz puanla. Gayet azimle devam ediyor. Yağmur Taktaş yirmi yedi puanla hemen arkasında. Ayşan yirmi altı puanla üçüncü sırada. Sıralamanın en sonuna baktığımızda da Dilara'yı görüyoruz. on sekiz puan almış. Genel tablomuza bakalım. Galaya çok az kaldı. Bizi bu tablo ilgilendiriyor tabii ki. Selay Topçuoğlu yetmiş altı puan, Yeşim Aydın yetmiş dört puan, Ayşen yetmiş iki puanla ilk üçü oluşturuyorlar. Bahar Candan elli yedi puanla bütün bir hafta olduğu gibi bu haftada tablonun en alt sırasında yer alıyor. İyi misin?
İyiyim.
Başlayalım mı?
Hı hı.
Peki.